Atatürk Türkiye ölümünden odur kurtaran odur yeniden Türkiye kuran bu memleketi, cumhuriyeti canıyla eden bize armağan bizi yücelten atamızsın sen yürüsün de sana inanan Ülkün yürüsün çıksın yüce başkan. Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, yasam, büyüklerimi saymam, küçüklerimi korumam, yurdumu, milletimi özümden çok çok sevmektir. Ülküm yükselmek, ileri gitmek, varlığı Türk varlığına armağan olsun. Yamutlu Türk'üm de.